İki hanımefendi de çocuklarındaki kıskançlık duygusundan muzdaripler. Ancak Özgül Hanım şöyle de bir şey söylemiş. Kardeş kıskançlığının esasen fıtri bir duygu olduğunu biliyoruz. Hayır hayır, yanılmamak lazım. Kıskançlık hissi her insanda var olan bir duygudur. Yani kardeş kıskançlığı fıtridir diyemeyiz. Kıskançlık duygusu bir potansiyel olarak insanın içerisinde vardır. Hareketsizdir, uyur vaziyettedir. Sükunet içerisinde insanı koruyabilmek için ya da karşıdaki insanı koruyabilmek için insanın içerisinde uyuyan bir prenses gibidir kıskançlık duygusu. Ne zaman uyanır? Eğer kişinin sevgi aldığı kaynaklar, eğer kişiye karşı samimiyetsizlik sergiler ise ve kişinin sevgi aldığı kaynaklardan şüpheleri oluşmaya başlar ise, o takdirde içeride uyuyan bu prenses birdenbire ayağa kalkar ve saldırganlığa başlar. Yani o tıkanmış olan sevgi kanallarını yeniden açmaya çalışır. Eğer bir çocuk kardeşi olmuş ise aslında içerisinde fıtri olarak var olan bu kıskançlık duygusu uyuyordur. Niye kıskansın ki bir kardeş kardeşi niye kıskansın ki? E çocuk zaten markete gidiyor, oyuncakçıya gidiyor. Bakın oyuncak aldırmaya çalışıyor. Kız çocukları oyuncak bebek aldırmaya çalışıyor. Ya da arkadaşını çağırıyor, arkadaşıyla oynamak istiyor. Yanına mutlaka birilerini istiyor çocuk belli bir yaşa geldikten sonra. E şimdi madem ki yanına birilerini isteyen bu çocuk kendi kardeşi olduğunda neden o zaman kıskansın ki? Kıskanmasına asıl teşkil eden şey şu ki kendisine direkt olarak gelen sevgiler, eğer çocuğun içerisinde yer alan daha önceki sevgiler artık azalmaya başladıysa, şekil değiştirmeye başladıysa, sunileşmeye başladıysa, şüphe uyandırıcı şeyler haline dönüşmeye başladıysa önceki aldığı sevgiler, içerideki uyuyan o kıskançlık prensesi birdenbire gözlerini açar. Yani anne babalar şunu bilmeleri lazım. Kıskançlık evet her insanın içerisinde vardır ama o hissin uyandırılmaması lazımdır. Şöyle diyerek kendimizi avutmayalım. Kardeş kıskançlığı zaten fıtri olarak var olan bir şeydir. Hayır, kıskançlık hissi var olan bir şeydir. O hissin anne babalar tarafından uyandırılmaması lazım. Uyandıysa da anne babalar şunu bilmeleri lazım. Şu anda çocuğum benim sevgimden şüphe duyuyor. Ona yönelttiğim sevgi azaldı mı acaba? Şu anda dengeyi kuramadım mı acaba? Şu anda arzu ettiği gibi çocuğuma sevgiyi veremiyor muyum acaba diye bakmaları lazım. Yoksa bu çocuk da kıskançlığa başladı, bu çocuk da kıskanç zaten diyerek iyice kıskançlığını fitilleyici, iyice ateşleyici davranışlar içerisine girmememiz lazım. Neden?
Çünkü eğer çocuk içerisinde uyanan bu kıskançlık hissinden dolayı dengeyi kurmaya çalışırken, anneden o katışıksız sevgiyi yeniden almaya çalışırken, suni gelen şu andaki sevgileri daha da gerçekçi hale getirmeye çalışırken, anne baba da dirençli bir şekilde çocuğu anlamaz vaziyette ve çocuğun bu anneye karşı babaya karşı yönelmesini itici bir vaziyette, niye kıskanıyorsun, o senin kardeşin değil mi, çekil kenara diyerek onu anlamaz bir vaziyette eğer tutacak olursak, o takdirde çocuk ikinci yola başvuracaktır, alternatif yola başvuracaktır. Madem ben anne babamla sevgimi düzene koyamadım, önceki gibi düzene koyamadım, o takdirde benimle annem babam arasına giren kardeşimi ortadan kaldırırsam eskisi gibi anne babam beni sevecek diyerek çocuk kardeşine zarar vermeye başlayacaktır. Kıskançlık hissinin ilk uyandığı zamanda yapılacak çocuğun yaptığı şey anne babaya aşırı yönelmek, yeniden eski sevgiyi toparlayabilmeye çalışmaktır. Eğer bunda başarısız olursa kardeşine saldırganlığa doğru dönüşür. Dolayısıyla hem Hatice Hanım'ın hem de Özgül Hanım'ın kendilerinde sorgulama yapması lazım gelen şey şu: acaba kıskançlık hissi uyanan büyük kardeşe karşı ben gerçekten onun büyük çocuk olmasından kaynaklanan bir statüyü, değeri, özentiyi veriyor muyum? Yoksa iki çocuğu eşitledim de iki çocuğa da aynı şekliyle muameleden bulunuyorum. Ya da anne babaları en çok yanıltan şu düşüncenin saplantısına mı girdim? Küçük çocuk daha çok ilgiye ve sevgiye muhtaç olduğu için o yüzden ben küçük çocuğa birazcık daha özeniyorum. Yanılgısının içerisine mi düştü acaba Özgül Hanım ve Hatice Hanım? Ya da anne babaları yine en çok yanıltan şeylerden bir tanesi, eğer kız çocuğu var ise bir de büyük olan erkek çocuk var ise, kız çocuk kendisini çok sevdirdiği için erkek çocuk genellikle ihmal edilir de farkına varılmaz. Yahut da evin içerisindeki en cıvıltılı çocuk, en coşkulu çocuk, evin içerisinde coşkuyla var olan çocuk üstünde anne babalar durur. Efendim günlük yaşamı, yemeği, konuşmayı hep onunla birlikte yapar da diğer çocuk fıtratından kaynaklanan biraz mahcubiyet veya utanma hissiyle konuşma isteğinin çok fazla olmamasıyla kenarda duruşu anne babanın o çocuğu ihmal edişine mi sebep oluyor diye anne babalar kendilerine bir çeki düzen vermeleri lazım. Dolayısıyla anne babalık yapmak, liderlik yapmak gibi. Çocuğun hangisi coşkuyla anneye doğru koşuyorsa ona aynı coşkuyla karşılık verirken anne baba gözünün bir ucuyla da diğer kardeşe bakması lazım. Aynı coşkuyla acaba ben diğer kardeşe de yöneliyor muyum? Kız çocuğu kendisini sevdirir ama ben erkek çocuğuna karşı aynı sevgiyle yaklaşıyor muyum? Büyük olana büyük olmaktan kaynaklanan statüyü veriyor muyum?
Ve çocuklarıma karşı ben içimi yokladığım zaman aynı şekliyle aynı duygusal yakınlığı gösteriyor muyum? Yoksa birisine birazcık daha mı fazla gösteriyorum, birazcık birisine daha mı az gösteriyorum diye anne babalar kendi duygularını yoklamaları lazım. Kıskançlık bir işaret fişeğidir. Anne babaların kendi duygu dünyasını yoklamaları için Allah'ın anne babalara işaret ettiği, kendinize gelin dediği bir işaret fişeğidir. Çocukların kıskanç olması, çocukların bir davranış bozukluğu, bir zafiyeti olarak değerlendirmemek lazım. Anne baba hislerimizi yeniden gözden geçirmek lazım.
Çocuk yetiştirmek toplumsal bir duyarlılıkla olur. Duyarsız bir toplumda sadece kendi çocuğunu yetiştiren kalabalıkların zararına uğrayacak çocuk yetiştirir.
Siz de bu duyarlılığa ortak olun. Eşinize, dostunuza, konu komşunuza, çocuğunuzun öğretmenine çocuk deyip geçmeyin diye seslenin.